Gözaltı morlukları bazen göz torbasıyla birlikte ya da göz torbası olmadan oluşabilmektedir. Bunların çeşitli nedenleri vardır. Bazılarında ailesel olarak göz altları mor olan insanlar vardır. Bazılarında da çeşitli hastalıklara bağlı olarak ortaya çıkabilir. Bunlardan işte konjonktivitler, alerjik konjonktivitler ya da kullandığı ilaçlar böyle şeylere neden olabilmektedir. Tedavisinde de o nedene yönelik olan ilacı kestiğimizde morluklar düzelebilmekte. Veya aşırı yorgunluklar, beraberinde göz kuruluğu, alerji falan bu gibi faktörler de varsa bu gibi faktörlerin de ekarte edilmesi gerekir. Ve en son çare de cerrahidir. Cerrahide de o organik olarak neden olan, morluğa neden olan göz kapağının yapısında bir takım değişiklikler yapılır. Eğer beraberinde işte torbalanmalar da varsa torbalanmaların yok edilmesi sağlanır ve kişinin görüntüsünde de bu çok önemli bir rol oynar. Sosyal yapısını, insanlarla olan diyaloğunu böyle bir kişi daha zor diyalog kurarken daha sağlıklı görünümdeki bir göz karşı tarafa sağlıklı bir insan görüntüsü vermektedir. O yüzden bu tedaviye dikkat etmemiz gerekiyor.